Merhaba.
Merhabalar Sayın Rektörüm.
Mustafa Bey, Gediz Meslek Yüksekokulu Müdürü, e, okulumuz birincisi Elif Çaylak.
Elif Çaylak, evet.
E, şahsen e, herhalde buradalar kendileri. E, değerli hocam buyurun, neler söylemek istersiniz?
Ee, Sayın Rektörüm, öncelikle bize böyle bir mezuniyet fırsatı tanıdığınız için, e, bir nebze de olsa böyle bir e, gururu yaşattığınız için çok teşekkür etmek isterim. E, biz Gediz Meslek Yüksekokulu olarak e, neredeyse üniversitemizle aynı yaşta yirmi yedi yıllık bir geçmişimizle e, bu sene iki yüz elli dokuz tane öğrencimizi mezun etmenin gururunu yaşıyoruz. E, İnşallah bu sayı önümüzdeki yıllarda da e, artarak devam edecek. E, şimdi bu dönemin mezunları tabii çok buruk mezunlar, hüzünlü mezunlar. E, ancak olaya iyi tarafından bakmak gerekirse unutulmayacak mezunlar belki de. Biz yıllar sonra geri dönüp baktığımızda e, mezun ettiğimiz yüzlerce, binlerce öğrenciyi belki unutabiliriz ama bu senenin mezunlarını pandemi mezunları oldukları için e, belki de unutmayacağız. Aklımızda öyle kalacak. Olaya iyi tarafından yaklaşmak istedim. E, ben sevgili öğrencilerimizi, e, onların değerli ailelerini tebrik etmek istiyorum. E, bundan sonraki hayatlarında, meşakkatlerle dolu hayatlarında kendilerine başarılar diliyorum. Çünkü e, artık eğitim hayatlarını tamamladılar ve iş hayatına atılacaklar ve asıl hayatın bundan sonra başladığını fark edecekler. Ben bu meşakkatli yolda onlara başarılar diliyorum. Eğitimin her koşulda, her an yaşandığını, yaşanmak durumunda olduğunu unutmamalarını kendilerinden rica ediyorum. Hayatta yaşadıkları her şeyi bir kazanım olarak görmelerini, bu minvalde yaşamalarını kendilerine tavsiye ediyorum. Ve küçük de bir önerim var kendilerine. Bilişimden uzak kalmayın diyorum ben onlara. Çünkü artık görüyoruz ki uzaktan eğitim sürecinde de bizzat yaşadık. Bilişim hayatımızın çok önemli bir parçası ve bilişimde ne kadar iyiysek ülke olarak sizin de az önce bahsettiğiniz bu medeni kavramlarımızı, medeniyetimizi dünyaya duyurma anlamında bilişimde ne kadar iyiysek bunu ilerilere götürebiliriz diye düşünüyorum. Ben buradan tek tek bütün öğrencilerimizi yeniden tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Böyle bir fırsatı bize e, takdim ettiğiniz için de sizlere özellikle teşekkürlerimi e, iletiyorum, saygılar sunuyorum.
Mustafa Hocam, e, ben size çok teşekkür ederim. Böyle e, güzel bir pencere açtınız. Dediniz ki e, belki diğer öğrencilerimiz unutulur. Lakin bu pandemi dönemi mezunu öğrencilerimiz unutulmaz. Ben de katılıyorum. Ben de katılıyorum. Olumlu bakmak, olumlu düşünmek gerçekten güzel bir şey. E, bu anlamda bu olumlu kapıyı açtığınız için de teşekkür ediyorum. Fakat meşakkatli yolculuk dediniz. E, meşakkat bizim gıdamızdır.
E, hayat elbette, elbette e, tek düze değil. Yani hep aynı şeyler e, olmaz hayatta. Hayat hep değişir. E, bu değişimi, hayattaki bu zorlukları hayatın zaten olağanı olarak görebilmek, işin doğası olarak görebilmek ve e, buna göğüs gerebilmek, hazır olabilmek herhalde en güzeli. Ben sevgili öğrencilerime hayatın kolaylıklarından ziyade zorluklarına talip olmalarını tavsiye ederim. Hayatın zevklerinden ziyade hayatın böyle daha çalışmasına, terine e, talip olmalarını tavsiye ederim. Çünkü gerçek e, hayattaki huzur, üretkenlik oradadır. Gediz Meslek Yüksekokulumuz Müdürü, e, müdürümüzün bu güzel konuşmasından sonra efendim e, Elif Çaylak öğrencimiz herhalde sistemde değil, şahsen diye not düşmüş buraya. E, Gediz'den, Gediz'den sistemde olan öğrencimiz var mı? Gediz'den sistemde olan öğrencimiz.
Ee, hocam merhabalar.
Merhaba. Kendini tanıt.
Ee, ismim İsmihan Hocam. Ee, İsmihan Hocam ismim. Afyon'dan katılıyorum.
İsmihan merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim iyiyim. Afyon'a selam.
Merhabalar hocam.
Nasılsın İsmihan? Ne hissediyorsun?
Sağ olun hocam. Sağ olun hocam. Ee, mutluyum hocam. Çok teşekkür ederim. Hocalarımızın sabrına ve emeklerine çok teşekkür ederim, ediyorum. Bu kadar söyleyeceklerim. Çok teşekkür ederim.
Hayatta başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun hocam.
Ee, saadetler diliyoruz İsmihan.